Sayı basamak bölük dokuzda arkadaşlar hemen devam edelim. Güzel bir soru. Bu tarz sorularda bana sorduğunuz bazı sorular var. Hata yaptığınız yerler var. Oraları size hatırlatacağım. Hocam burada böyle oluyor mu? Bakacağız oluyor mu olmuyor mu arkadaşlar. Hemen sorumuzu okuyalım. Rakamlarının sayı değerleri toplamı yirmi iki olan beş basamaklı en büyük tek doğal sayı ile dört basamaklı en küçük doğal sayının toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. İki tane ifade var burada çocuklar. Şunu göstermek istiyorum ilk önce. Şurada bir ifade var. Anlatmış, anlatmış, anlatmış. Ee, toplamı mı diyordu arkadaşlar? Evet. Diğer sayıyı da anlatmış, anlatmış. Kaçtır diye soruyor. Bakın burada anlatılanlarla burada anlatılanların burada hiçbir bağlantısı yok. Tamam mı? Eğer burada rakamların, rakamları farklı deseydi, hocam ikinci sayıda rakamları farklı olacak mı diye soruyorsunuz. Olmayacak. Birinci birinciyi anlatıyor, ikinci ikinciyi anlatıyor. İki farklı kişi gibi düşünün, tamam mı? O yüzden bu sorulara lütfen dikkat edelim. Onu varmış gibi düşünmeyelim. Şimdi sorumuzu çözelim. Rakamların sayı değerleri toplamı yirmi iki olan beş basamaklı en büyük tek doğal sayı. İşte bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Ben bunu çizdikten sonra soru benim için bitmiştir. Sayı değerleri toplamı yirmi iki en büyük tek doğal sayı. Yani dokuzdan başladım. Bir daha dokuz çok güzel veririm. Rakamları farklı dememiş. Hemen bir dokuz daha vermeyi çok isterim, arzu ederim ama yirmi ikiyi geçerim. E ben de dokuz, dört, dokuz daha on sekiz. dördü yazdım mı? Olmaz. Çünkü tek demiş. Buraya mecburen en küçük tek sayıyı, tek rakamı yazacağım arkadaşlar. Ve burası ne oldu? dokuz, on sekiz, on dokuz. Doğru mu? yirmi iki olması için üç ve sıfır. Bitti. Arkadaşlar benim sayım birinci ifadem buymuş. İkinci ifadeye dikkat edelim. dört basamaklı en küçük doğal sayının toplamı. dört basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır arkadaşlar? dört basamaklı dediği için ve bunun da toplamı dediği için şöyle uzun uzun güzel güzel yazalım. dört basamaklı en küçük doğal sayı bin değil midir? Toplarım. bir, sıfır, üç, dokuz, bir daha on, elde var bir, bir, sıfır, bir, on daha. Yani birazcık basamaklar kaydı arkadaşlar ama yok, çok da kötü değil. yüz bin üç yüz bir. Zaten arkadaşlar doksan dokuz bin üç yüz bir, bin daha yüz bin üç yüz bir. Bence kolaydı. Yani umarım seninki benimkinden zordur. Evet, seninki farklı demiş. Ha, çıkarma sana geldi. Hadi bakalım. Sıra sende dokuzda görüşelim. Bay bay.